Arkadaşlar selamlar. Videomuza geçelim. Videoların devamı için like atmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Hangisini alıyor?
Hiç gerek yok ya. Smoke lazım. Smoke olmaz.
Olmamıştır. Değil mi?
Ben kulaklık takmamıştım az önce.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz.
Patlat şurayı pofu.
Kofuyu attım.
Salma hemen, salma hemen. Hemen salma. Sadece smoke atmaya git.
Geliyor.
Oo.
Anak mı Caner?
Aa, üç üç var üç. üç var.
Uç bakalım.
Ah! Ya Oros.
Attı.
Spike
Side'e girdi.
Evet.
Hadi eyvallah.
Side içi.
Bir düşman kaldı.
Sağ sağ içinde.
Bak tamam sus. Tamam sus. Ayakta kalan son oyuncu.
Sen buraya duvar mı kuruyorsun Eyşan?
Evet.
Wow.
Evet.
Oo.
Ha, siktir böyle bir vuruş yok. B arkası iki yürüyor. iki ama acele et. Kişi kalsın abi.
Tamam, bir kişi kalsın.
Tamam, Bir kişi kalsın.
Smoke geldi.
Ne geldi?
Geldi.
Göster gücünü pofu.
Site'e girdiler.
yüz otuz yedi low.
Görüşürüz.
Tamamdır.
Kafadan adama bak.
Aşırı low.
Şaka gibi.
Sıra sende.
yüz otuz yedi.
Şurada biri var.
İçerideler, kuruyor.
Evet. İki site herhalde.
Spike yerleştirildi. Göster.
doksan beş yemiş olmun.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nerede?
Hadi. Helal lan size. Çöz Caner. Sage'e sal.
Dolduruyorum.
Teşekkürler.
Helal lan.
Sallan.
Emir vereceksin böyle.
Leş ultini
Oğlum küfür etmeyin, etmeyin.
Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Pardon.
Güle güle, güle hadi kazla. Siktir orospu, affedersin.
Yok yoksa.
Buraya smoke geldi.
Bulamıyorum. Bulamıyorum burayı.
Patlat şurayı pofu.
B oynuyor şimdi.
Birini aldım.
Kankuşu vurdular.
Arka geldi.
Güzel.
Ay.
Duman atıyorum.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın
Aa, birini vurdu.
Eyşan orayı sal, site'e in. Burada zaten benim şeyim var. Alarmım var. Eyşan.
Tamam. Dönüyor mu?
Yok yok.
İki kişi oradaydı.
Evet.
İki kişi buradaydı.
Bir de dönen var.
Döndü.
Ona biraz.
Bir düşman kaldı.
O da
Lan piklem ona ya.
Beşli bela.
Helal.
Hala herkes hayatta. Güzel. Güzel.
Duman indi.
Göster gücünü pofu.
Bir de var mı devamı?
Olabilir. Jet burada. Dash'i hazır bekliyordu. Net var arkasında. Var.
İkisi de orada, ikisi de.
İkisi de burada.
Aynen.
Uç bakalım.
Spike kimde? Sizde mi?
Net herhalde.
Bir düşman kaldı.
Helal Yaren.
Eyvallah eyvallah.
Poladı gidiyor.
Aa ölmedi lan.
Saldıran başlangıcında.
Patlat şurayı pofu.
Gidiyorlar.
Arka.
Arka.
Günlerini göster.
Körüm.
Yedi.
Körüm.
yetmiş yedi yedi arka yedi.
Kim ya nasıl yedi?
Arka geldi.
Arkadaşlar.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz.
Yolumdan.
Jet low.
Ayakta kalan son oyun.
O ne lan öyle?
Burası.
Şimdi baş.
Ananı sikeyim ya. Yapma işte ya.
Yine mi B ya?
Pofuduk tarlası.
Evet maalesef.
Kanka koruyorum seni.
Dayan.
Kanka içeri girdi.
Sıra sende. Şaşkın vuruldu.
Arka geliyor.
Jet öldü.
Arka geldi.
Evet evet. Arkada var, site içi de.
Ayakta kalan son
O ne oğlum?
Ne am-
Nereden geçtiler oraya?
Duvara attı galiba diğer Sage. Öyle geçtiler. Dedim ya içeride diye Jet'i vurdum işte.
Spike yerleştirildi.
Yalan vurdu ya.
Nasıl pik amına kodumun oğlu ya?
Çok yakında. Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Pardon monsieur.
Nerede? Ananı
Arkada.
Bir ulti göndereyim mi lan?
Ee,
Bence yollayayım kanka, belki yakalardık.
Geldi.
Bak ben dedim ama.
Girmedi daha.
Göster gücünü ufaklık.
Ya kanka vuramayız ki.
Spike B'de düştü.
Olsun, görmüş oldum.
Arka var lan herhalde.
Evet arka var, duvarı kırıyor.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var. Bulmadın mı?
Tam spike bizde.
Ultim tekrar geliyor bu arada.
Dolduruyorum.
dört saniyesi kaldı.
Benim yanımda.
Çok iyi. Zorba hazır.
Kylo yukarı çıktı.
Sıra yine zorbada.
Tüh, yakalayamadım.
Ananı
Ya ama
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, seksen vurdum.
Oh.
Cana seksen vurdum.
Geri gelecek zaten. Aynen.
Son on saniye.
Sıra.
Tamam koyayım.
Kuramadı ki. Yazık lan. Ah be abi.
Duman indi.
Patlat şurayı pofu.
Buradan ses var.
Tamam gel aldım.
Hazır.
Alacağım.
Daldılar.
Böyle ilersin. Ultim hazır.
Geride.
Dön geri dön geri dön geri dön.
Ay ananı sikeyim.
Duman atıyorum.
Oğlum yüz yirmi vurdum.
Dolduruyorum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Yakar.
Helal lan sana.
Baksanıza şurayı.
Sen de.
Bir düşman kaldı.
Abanı sikeyim buzun arkasında.
Dolduruyorum. Gel buraya.
Kalk.
Kankuş imha edecek.
Kankuşum yapacak ya. on kez söyleyeceğim mi arkadaş ya?
Geçti geçti.
Allah Allah ya.
Tamam.
İzzet.
Ya bana hatırlatma bile Caner ya.
Vallahi niye ki?
Moralim çok bozuk.
Göster gücünü pofu.
Var mı burada?
Yine burası ya.
İzzet aç, açacağım ben şuradan.
Sendeyiz kankuş.
Ona Hepsi burada.
Evet.
Hepsi orada.
İzini buldum.
Duman indi.
Ya burası koştu. Right.
Kanka arka iki. İki üç.
Şaşkın uçuyor.
Anas kim orada yokmuş.
Site'da kuruyor. Tek başına site. Site tek başına.
Spike yerleştirildi.
Kanka dört mermim var.
Eyşan ne yaptın amına koyayım?
Sight'taki nerede ya aşağı Caner alt, sol altta.
Görevin daha
Arka.
Ya ananı.
Ayakta kalan
yüz sekiz dedi Omen.
Ne oldu lan böyle?
Ya.
N T.
Duman atıyorum.
Nerede orada?
Oğlum hani kaçmıştı? yüz on yedi ya.
Aşağı.
Dolduruyorum.
Aa gel B açıldı, B oynayabiliriz.
Birini bulduk. Spike'ı kur kankuş.
Spike'ı kurmaya gidiyor kankuş.
Sayda bakaydın.
Bu nasıl bariyer kız?
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Atamadım. Smoke'tan atamadım.
Pikleme, pikleme.
Canım az.
O yüzden pikliyorum.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ve işin bitti.
Main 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 de main de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim ya.
El aldın Yaren, el aldın Yaren.
Atla yere. Helal.
Oy. Ne oldu lan? O e.
Adam öldü amına koyayım.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Bakacağım.
<laughs> Hile sandılar lan, bir dakika. Ne?
Havada vuruyor amcık.
Ha nerede çok?
Yakar.
Site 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 pardon.
Can can can. Can can can.
Burası.
Bunun arkasında vardı.
Bir dakika şunu alayım.
Ölmedi hala.
Emre mi? Hop
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Kuvvet işareti burada.
İrem Hanım kurmayacaksanız Spike'ı bana verin lütfen.
Olmadı. Arkada iki kişi aldım be.
Ya kes ya, bana ne kardeş.
Hop alırsın Yaren, alırsın Yaren onu.
Burada.
Alırsın Yaren, kopma. Oyna.
Ya bana sal ama.
Heh. Şurası bak, sokar mısın? Şuraya ve çana.
Gözlere dikkat. Duman biraz hareket. Burası.
Görüyorum.
Zorba hazır değil. Yürü git. Patlat şurayı pofu.
Çok geldi ya.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Ha bir tane daha var. Helal.
Ben çaldı belamı.
Çaldı, Ya Eyşan çaldı.
Çaldı belamı.
Koşma koşma, götün kalkmasın Eyşan.
Orada adam bak, adam yakın bakıyor bekle.
Siktir orospu, affedersin.
Götün kalkmasın Eyşan, götün kalkmasın Eyşan. Abi. Soru diyor bir de hanımefendiye bak amcık.
Duman indi.
Uç bakalım.
Oyna.
Duman atıyorum.
Silindi.
Pofuduk tarlası.
Çekilin yolumdan.
Infosu.
City iki.
Tamam.
Atladı. Helal.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
O da orada, Sky de City'deydi. Tut orada.
Can az.
Torba hazır.
Ez.
Helal lan size be.
Saldıranlar
Ez game, ez game.
Lan var ya, iş diyorum ya, iş.
Küfür ediyorlar bir de.
Gökte ne var?
Ne?
Nasıl işten söylüyor kardeşim?